Sevgili CNBC izleyicileri, bugün 20 Kasım Perşembe spor seansına başlıyoruz. Hemen bakalım konu başlıklarımız ne? Konuğumuz teknik direktör Selçuk Şahin. Bence ama Fenerbahçe'nin unutulmaz isimlerinden Selçuk Şahin diyelim. Milli takımımızın eski futbolcularından. Milli takım Dünya Kupası rotası belli oldu. Önce Romanya'yı yeneceğiz, ardından Kosova'ya da Slovakya'nın kazananıyla karşılaşıp onu da yenip Dünya Kupası'na gideceğiz, ben inanıyorum. Milli takım arasından Süper Lig'e dönüş, ligde önemli bir viraj geliyor. Derbilerin havasını en iyi bilen isimlerden birisiyle bugün stüdyodayız. Selçuk Şahin'in kariyerindeki kırılma anlarını süremiz yettiğince değerlendireceğiz. Bazı fotoğraflarımız var. Üzerinden geçeceğiz. Çok teşekkürler Selçuk Şahin. Artık stüdyoya dönebiliriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Yani bir teknik direktörlük maceramdan sonra şu ara biraz işte aileme vakit ayırıyorum.
Evet.
İşte maçlar izliyorum. Böyle zaman geçiriyoruz ama iyiyim. Keyfim yerinde.
Teknik direktörlükte herhalde çalışmadığınız zaman daha zor geçiyor değil mi? <laughs> Mesai olarak.
Yani o dönemin avantajlarını kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi aileme vakit ayırıyorum, çocuklarıma vakit ayırıyorum. Yine aynı zamanda maçları takip ediyorum. Teknik adamları takip ediyoruz. İşimizin gereğini yapmaya çalışıyoruz bir yandan ama tabii bu süreçte teknik adamlık çok zor, yani çok zaman ayırdığınız bir süreç. Ondan sonra ailenizle zaman ayırmakta pozitif taraftan bakmak lazım olaya.
Hocam son olarak Eyüpspor çalıştırdınız ama daha öncesinde hatta Eyüpspor'a gitmek için çok önemli bir görevi bıraktınız. Milli takımda Montella'nın yardımcılarından birisiydiniz.
Evet.
Bugün de play-off kuralları çekildi. Sizin de emeğiniz var milli takımda. Teşekkür ediyoruz. Playoff'a kaldık. Rakibimiz Romanya. Sonrasında Slovakya'da Kosova.
Evet.
Çekinelim mi?
Ya şöyle düşünüyorum ben, artık milli takımımız öyle bir seviyeye geldi ki bana göre Avrupa'da işte 3-4 takım çıksa biraz zor olur diye düşünüyorum. Bunlar da kafa takımlar. Onun dışındaki her takımla her yerde oynayabilecek bir milli takım yarattık diye düşünüyorum. Yani öyle bir jenerasyonumuz var, iyi oyunculardan kurulu bir ekip var, iyi oluşan bir ortam var. Ve bu süreç üstüne koyarak gidiyor diye düşünüyorum. Bunu son dönemdeki oyunlarla en son İspanya maçında da çok net bir şekilde göstermiş olduk. Çok doğru bir oyun planıyla, çok doğru bir, yani bazı oyuncularımızın oynamayışıyla, iyi olan oyuncularımızın oynamamasına rağmen çok ciddi bir oyun gücü sahaya yansıttık ve kazanabileceğimiz bir maçtı da kaybedebilirdik. İspanya bugün belki dünyanın en iyi takımı. Çok zor bir ekip ama biz bize yakışanı yapıp döndük. Yani bizim Dünya Kupası'nda olmamız lazım. Bugün hangi rakip çıkarsa çıksın biz onları eleyebilecek, yenebilecek güçteyiz. Sadece o zamanki şartlar tabii uzun bir süre var. 4-5 ay gibi, evet, uzun bir süre var.
26 Mart.
O dönemde inşallah oyuncularımız form durumu, sakatlık durumu bunlar çok ciddi etkileyecektir her şeyi. Umarım o maça da aynı bu şekilde fit durumda hepsi gelirler. Bizim için çok önemli. Çok uzun süredir gidemiyoruz Dünya Kupası'na ama bu takım onun ışığını gösterdi diye düşünüyorum. Ben çok inançlıyım. Gideceğimizden de %100 eminim. Rakip bugün Romanya, geçersek dediğiniz gibi Slovakya ya da Kosova. Geçebileceğimiz rakipler. Ben başarılar diliyorum ama ben oradan ayrıldığımda da yaz döneminde Amerika'daydık. Kampta ben teklif almıştım Eyüpspor'dan.
Evet.
Onlara demiştim arkadaşlara, ben yürekten inanıyorum onların orada olacağına. Ve aslında şöyle bir durumda vardı o zaman. Yani İspanya dışında her takıma okeydik biz kura çekiminde. Çünkü onları geçip direkt gidebileceğimizi düşünüyorduk ama İspanya gerçekten çok sert bir rakip olarak bizim karşımıza çıktı.
Maalesef.
Gerçekçi hedef playoff'tu, ikincilikti ve onu da çok net, rahat elde etmiş olduk. Umarım süreç uzasa da biz hak ettiğimiz yere Dünya Kupası'na gideceğiz.
Romanya ayrı, bir de teknik direktörleri Lucescu. Çok da iyi bir durumda değil aslında Romanya. Yani galibiyetleri de Avusturya'yı yendiler ama genel itibariyle San Marino, Kıbrıs Rum kesimi.
Evet.
Lucescu'dan çekinelim peki. Çok deneyimli bir teknik adam ve Türkiye'yi biliyor.
Evet. Yani Türkiye'yi bilen iyi bir teknik adam Lucescu. Romanya'nın da genel maçlarına baktığınızda iyi aldığı sonuçlar da var. Yani sıkıntı yarattı. Mesela San Marino 2 tane gol atmış.
Evet.
İkisinde Romanya'ya, biri içeride biri dışarıda.
Yapmış. <laughs> Evet, doğru.
Enteresan ama enteresan bir taraftan da baktığınızda Avusturya gibi bir takımı yenmişler içeride. Yani her an her şeyi yapabilecek bir kadrosu var gibi gözüküyor. Benim de Eyüpspor'dan oyuncum Draguş orada. Draguş da onlar için önemli bir oyuncu olacak. İyi de bir oyuncu. Yani iyi oyuncuları var. Lucescu'nun dokunuşlarıyla mutlaka 3-4 ay zaman da var. Bir ciddi bir takımla oynayacağız. Yani biz Romanya'yı geçeriz havasıyla bu maça kesinlikle çıkmamamız lazım. Çok ciddi, nasıl İspanya maçına hazırlandıysak ya da ciddi bir maça hazırlanıyorsak onun gibi hazırlanmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu seviyeye gelmiş her takım çok kolay olmayacaktır maçta.
Sizce Lucescu bizim takımımızı nasıl anlatır futbolcularına kısaca?
Ya bir kere hiçbir zaman pes etmeyen inatçı bir takımımız var. Yani bunu son dönemde bir tek İspanya ile içeride oynadığımız maçta biraz kaybettik. Çok erken havlu attık, pes ettik, kabullendik.
Evet.
Onun dışındaki her maçı biz sonuna kadar zorladık. Zorlayan bir takımız. Biz Hollanda'ya Avrupa Şampiyonası'nda 2-1 yeni duruma düştüğümüzden sonra bir 10 dakikalık süreçte 3-4 tane net pozisyona girdik Hollanda gibi bir takıma ki pes etmedik. O anlamda inatçı ve kaliteli oyunculardan kurulu bir takımız ve hocamızın da artık sistemi tamamen oturttuğunu düşünüyorum ben. Oyuncular hocayı çok net anlıyor. Hoca da oyunculardan ne alabileceğini çok iyi biliyor. Hangi oyuncudan ne zaman ne alabileceğini çok iyi biliyor. O yüzden işler bizim adımıza iyi gidiyor.
Romanya üzülmüştür açıkçası Türkiye ile eşleştiği için diye düşünüyorum ben.
Birlikte çalıştığınız teknik adamlar arasında Montella'yı nereye koyarsınız?
Çok değerli benim için. Çünkü ben şimdi Başakşehir'de ayrıldıktan sonra teknik adam olarak yoluma devam etmek istemiştim ama milli takımdan böyle bir teklif gelince milli takım tabii çok başka bir seviye. Bizim için çok değerli ve kabul ettim. İşte Montella için de benim için de soru işareti olan bir süreçti. Çünkü ben kendisini çok tanımıyorum. Tabii kendisini biliyoruz Roma'dan oyunculuğunu, <laughs> teknik direktörlüğünü Adana Demirspor'dan ama yani o beni tanımıyor çok fazla, ben onu tanımıyorum.
<laughs> Tabii. Büyük futbolcu.
Nasıl bir bağ kuracak? Çünkü en zoru bir işte hiç tanımadığım bir ekibin içine girmektir. Ama çok iyi bir uyumumuz oldu. Çok güzel orada zamanlar geçirdim. Yani beni içeriği çok çabuk aldı. Çok fazla herkesi dinleyen ama kararı tabii sonuçta kendisi veren bir teknik adam. İletişimi çok güçlü. O taraftan çok şey aldım ondan. Yani milli takım hocalarının bence en büyük artı, yani olması gereken en büyük özelliğinin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla oyuncuyla antrenman anlamında zamanı yok ama iletişimi direkt net ve doğru kurduğunda o 3-4 günlük kısa sürede bile kafasındakini ya da oyuncuya olan inancını, ne düşündüğünü aktarabiliyorsa, oyuncuya işleyebiliyorsa bunu sonuç alıyor. Biz ilk geldiğimizde Hırvatistan maçı 3 gün sonra oynadık. Yani kamp başladık pazartesi, perşembe Hırvatistan maçı, Montella'nın ilk maçı ve kazandık maçı, gittik orada ve direkt gittik biz Avrupa Şampiyonası'na.
İlk maçı. 1-0 Barış Alper Yılmaz. Evet.
Evet, Barış'ın attığı golle. Çok çabuk dokunabiliyor oyuncular. Yani oradan ondan çok fazla şey aldım. Bir de tabii İtalyan bir teknik adam. Savunma tarafını işin çok iyi işliyor. Ve futbolda da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben o tarafın güçlü işlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten orayı iyi işlediğinizde çok kaliteli bir takımız. Topu aldığımızda aslında oyuncuya çok fazla <laughs> mutlaka opsiyon çalışıyoruz ama o oyuncular kendi işte Arda alıyor 30'dan bir tane vuruyor. Çok opsiyon çalışmanıza gerek kalmıyor. Yani yetenekli oyunculara sadece iyi savunma yaptırmayı öğretmeniz lazım.
Böyle kalıyorsun değil mi? 30'dan buraya.
İşte baskıyı doğru planlamak, hangi oyuncu nereye baskı yapacak, nereyi kapatacak. Bunları doğru aktardığınızda top bize geçtiğinde zaten işi bitiriyor bizim çocuklar yani.
Hocam Arda'ya lafı siz kendiniz getirdiniz. Arda'yı siz ilk ne zaman seyrettiniz? Gençler Birliği'nde futbolcuyken mi? Görmüş müydünüz?
Arda'yla ben Gençler Birliği'nde oynarken kale arkasında, o zaman Gençler Birliği'ne yeni gitmiştim. Kamp dönemi geçirmemiştim. Yedektim. Alt ligdeydi Gençler Birliği, yani birinci ligdeydi.
Evet.
Kale arkasında 5'e 2 oynadık. İlk orada <laughs> gördüm Arda'yı. Tabii o Arda'nın bu Arda olduğunu yıllar sonra öğrendim.
Ne olur?
Bir fotoğraf geldi önüme. Tribünden çekilmiş. O zaman konuşuluyordu ismi. Tabii çok yetenekli, iyi bir oyuncu olduğu söyleniyordu. Sonra Fenerbahçe'ye geldi. Fenerbahçe'de sonra ben Emre ile beraber idari bölümde sportif direktörken görev aldığımda biz onu profesyonel yaptık. Ve antrenmanlara çıktığında yani ben gözlerime inanamadım. İnanılmaz bir özgüven ve kalitesi var. Yani o kadar üst düzey oyuncunun içinde o yaşta inanılmaz şeyler gösterdi bize. Buraya geleceği çok belliydi yani.
Ballon d'Or alabilir mi?
Ya çok iyi oyuncular var. İnşallah alır. Oraya aday olması bile bana göre çok büyük başarı olur. Ve zorlar ama %100 alır diyemem çünkü çok kaliteli oyuncular da var.
Gelmiş geçmiş en yetenekli Türk futbolcusu kim sizce?
Yani çok iyi isimler var.
Emre Belözoğlu mu?
<laughs> Emre bunlardan biri, Sergen bunlardan bir tanesi, Sergen Yalçın.
Çünkü sosyal medyada paylaşmıştınız öyle.
Ama Arda tahmin ediyorum, yani Arda bunlardan bir tanesi, Arda Turan, ama Arda Güler hepsini geçecek diye düşünüyorum. Hatta geçti bile.
Değil mi? Geçti bile.
Geçti bile.
Evet ya, dahi seviyesinde bir futbolcu. Ne yapacağı belli olmuyor değil mi sahada?
Yani o kadar zeki ve özgüveni yüksek bir oyuncu ve yeteneğini zaten söylemiyorum. Ama yeteneğin yanında bunları da koyması onu zaten şu an sürekli Real Madrid'de oynamasını sağlıyor. Çok büyük bir yetenek. Çok zengin bir kültür var ülkenin, Türkiye'nin. Böyle çok oyuncu çıkarabiliriz. Çok fazla yetenekli oyuncu çıkarabiliriz. Arda bunlara inşallah öncülük etmiştir. Arda'nın oradaki başarısı Türk futbolcuları da Avrupa'ya tabii sunuyor. Zaten çok kaliteli oyuncular, başka oyuncularımız da çıktı Avrupa'da. İnşallah devamı gelir.
Hocam Eyüpspor'a dönelim. Şimdi hani bir söz vardır ya, ben hayatta kaybetmem, ya kazanırım ya öğrenirim diye. Siz de muhtemelen Eyüpspor'dan ayrılırken bir şeyler öğrenerek ayrıldınız. Ne öğrendiniz ilk teknik adamlık deneyiminizde, tek adamlık deneyiminizde?
Evet. Çok farklı tabii, yani yardımcı antrenörlükle teknik adamlık çok farklı şeyler ama ben buna kendimi hazır hissettiğim için bu işi kabul ettim. Ben 4 sene bir yardımcılık serüvenim var. 2 sene Başakşehir, 2 sene milli takım, artı 1 sene de Fenerbahçe'de idare bölümünde çalıştım.
Evet.
Yani ben buraya kendimi hazırlayarak o görevi kabul ettim. Çünkü çok da aradaydım, şöyle aradaydım. Dünya Kupası'na giden bir yol var. Milli takımda çok güzel giden bir ortam var ve onun içinde işleyen bir çarksınız ve çok ayrılmak kafamda yoktu. Benim kafamdaki düşünce Dünya Kupası sonrası yol ayrımıydı ama Eyüpspor gibi bu ligin çok kök, yani şöyle söyleyeyim, geçen senesine damga vuran, ligi 6. bitirmiş, belli bir düzeni olan, tesisleri olan, stat anlamında yeni yeni hamle yapıyorlardı. Tesisleri düzgün ve başarılı, Avrupa'nın kapısından dönmüş bir takımdan böyle bir teklif gelince aslında biraz böyle şey oldu. Yani arada kaldım, düşündüm, bir iki gün başkanımızdan da müsaade istedim. Sonra kabul etmenin doğru olacağını düşündüm ve kabul ettim. Çok sıkıntılı maçlar oynadım. Yani çok sert bir fikstürden geçtik. Yani 5 hafta içinde, ilk 5 haftada Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir bunlarla oynadık ve Alanya Konya ile oynadık ki ikisi de lige çok iyi başlamıştı. Bu süreçten biraz güçlü çıktık. Sonraki süreçte oyun olarak Çoğu maçta istediğimizi aldık ama skor olarak alamadık ve ben kendim ayrılmak istedim sonraki süreçte Kocaeli'ye kaybettiğimizde. Evet. Çünkü Kocaeli'ye biz pozisyon vermeden kaybettik ki Kocaeli Galatasaray'ı yendi ve bizden sonra 5 maçın 4'ünü kazandılar. Evet. Yani biz Kocaeli'ye tek kale oynadık, gol attık, golümüz verilmedi. İşte yine çok gereksiz el bir pozisyonundan penaltı oldu. Penaltıdan mağlup olduk. Süreçte ben ayrılmanın ve kan değişikliğinin iyi olacağını düşündüm. Çünkü geçen sene 6. bitirmiş bir takım. Avrupa'nın kapısından dönmüş öyle ya da böyle ama bu seneki bu tablosu çok içime sindiremediğim için ayrılmak istedim. Çok başkanımız doğru olmadığını düşünse de ben biraz kararımda ısrar ederek ayrılmanın doğru olacağını düşündüm. İnşallah kulüp çok güzel, iyi bir kulüp. Ligde uzun süreler kalıcı olarak devam ederler. Diyeyim, burada kapatayım. Bir şey daha ekleyecektim ama eklemeyeyim. Geçmişe çok gitmek istemiyorum.
Teknik direktörlüğün yüzde kaçı teknik taktik, yüzde kaçı insan yönetimi? Sizi en çok ne zorladı?
Zor soru. <clears throat> Yani ben bir adım yönetimi, insan yönetiminin daha önde olduğunu düşünüyorum.
Severim hocam.
Yani 51'in 49 teknik taktik. Yakın şeyler tabii, biri olmadan diğeri olmuyor, diğeri olmadan o olmuyor. İkisinin de değerli olduğunu düşünüyorum ama sizin o kafanızdaki şeyi oyuncuya aktarabilmek, oyuncuya inandırabilmek onu ve doğru iletişimle bunu yapabilmek çok değerli. O yüzden insan yönetiminin çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Beni zorlayan süreçler tabii ki oldu. Çünkü 25 tane oyuncuyla, farklı karakterle çalışıyorsunuz.
Evet.
Ben oyunculara ilk toplantımda bunu söyledim. 25 tane burada iyi oyuncu var. Ben hepinizi mutlu etmek isterim ama bunu yapamayacağımı biliyorum dedim. Yani mutlaka. Çünkü ben de oradan geldim. Ben biliyorum oranın ne düşüneceğini, ne konuşacağını, oynayan oyuncunun mutlu olacağını, oynamayanın üzüntülü olacağını, mutsuz olacağını. Bu çok normal. Zorlandığım yerler oldu ama bunu yönetme konusunda doğru işler yaptığımı düşünüyorum. Oradan ayrılırken de biz sarılarak ayrıldık. Herkesin üzerinde iyi izler bıraktığımı düşünüyorum açıkçası. Ben de onları çok sevdim. Benim ilk antrenörlük deneyimimde çok yardımcı oldular bana ama sonuç böyle oldu. Hikaye böyleymiş. Bundan sonraki hikayemizi bekliyoruz.
Hocam o hikayenin içinde şimdi bir yol da bir durak olabilir. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Selçuk Şahin.
Evet.
Bu üçlüden hangisi daha önce Fenerbahçe teknik direktörü olur?
Üçlü gelelim, üçlü bir combo.
<laughs> Olur mu?
<laughs> Yani Emre ile beraber çalıştım. Nasıl bir teknik adam olduğunu çok iyi biliyorum.
Evet.
Çok iyi bir teknik adam. Kendini bu iş için çok iyi hazırlamış. Donanımlı, deneyimli. Bu konuda ben hazır olduğunu düşünüyorum. Tabii büyüklerimizin kararı her zaman seçimi kendileri yaparlar. Volkan aynı şekilde uzun süredir teknik adamlık yapıyor.
Evet.
Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlükle başladı. Sonra kendi yol aldı. Başarılı olduğu yerler oldu. İstediği sonuçları alamadığı yerler oldu. Şu an yeni bir maceraya Gençler Birliği'nde başladı. Ki bence tamam Göztepe'yi kaybetti. Sonra Başakşehir'i yendi ki zor bir maçtı.
Önemli bir galibiyet.
Bu hafta Galatasaray'la oynayacak. Buradan tekrar bir hikaye yazabilirse Volkan da tabii çok güçlü bir aday. Emre de çok güçlü bir aday. Benim de bundan sonraki <laughs> hikayemde başarılı bir şey olursa, çünkü oraya başarılı olarak gelmek lazım. Yani bunlar bizim camianın evladı diye Fenerbahçe antrenörü olunmamalı. Oraya bir başarıyı yakalayacaksınız, öyle geleceksiniz. Ben onu düşünüyorum. Yani biz başarı hikayesi yazarsak ondan sonra büyüklerimiz o karar verirler ama hepimizin isteği tabii ki bir gün Fenerbahçe'yi çalıştırmak. Bunun için bu yola çıktık.
Hocam 12 sezon Fenerbahçe'de geçirdiniz. 5 şampiyonluğunuz, toplam 10 kupanız var.
Evet.
Çok az futbolcuya nasip olan bir Fenerbahçe kariyeri. Fenerbahçe'de cenneti de gördünüz zannediyorum. En kötü günlerini de gördünüz.
Evet.
Geriye baktığınızda nasıl bir duygu kaldı Fenerbahçe kariyerinizde, zihninizde?
Ya tabii benim için çok özel bir 12 sene. Yani bunu anlatmak burada çok uzun sürer, ben bu ne hissettiğimi anlatmam. Ama dediğiniz gibi 10 kupa kazandım, 5 şampiyonluğum var. 3 tane şampiyonluğu son maç kaybettim. Evet. Yani onları da alabilsek 8 şampiyonlukla bu kariyeri bitirebilirdim ama biz hep yarışın içinde olan, ciddi emek veren bir gruptuk, oyuncu grubuyduk. O zaman o dönemler öyle ve son şampiyonlukta vardım. Ondan sonra hala şampiyonluk gelmedi. Tabii süreç şöyle değişti, şöyle değişti. Çok artık transferler çok yani uç boyutlara gitmeye başladı. Yani hem Galatasaray hem Fenerbahçe çok ciddi rakamlar harcamaya başladılar. Ve bir tanesi olacak, bir tanesi olmayacak seviyeye geldi. Artık ikisi böyle biraz arayı açıyorlar gibi gözüküyor. Hem maddi hem başarı anlamında. Fenerbahçe işte bu arada bir tane şampiyonluk, bir tane değil tabii, bu 11 senelik süreçte en azından birkaç tane sıkıştırmalıydı diye düşünüyorum.
Evet, birkaç.
Ama olmadı. Bundan sonraki süreçte şimdi yeni hocalarıyla beraber biraz daha doğru giden bir yapı var gibi gözüküyor. İnşallah tabii çok ciddi bir rakipleri var Galatasaray. Onlar da iyi gidiyorlar. İkisi arasında bir yarış olacaktır diye düşünüyorum.
Bir gün Galatasaray teknik direktörü olabilir misiniz?
Magazinsel sorular <laughs> sormayalım. Ben hayali şeyler üzerinde çok konuşmak istemiyorum.
İhtimal dahilinde mi? Peki hocam, o zaman bunu zaten araya kendim almıştım ama Galatasaray deyince 2005-2006 Denizli, 2009-2010 Kadıköy, 2011-2012 Süper Final.
Evet. Evet.
Bunlar hep Fenerbahçe anılarınızda kötü günler. En çok hangisi travma yarattı sizce Fenerbahçe kulübünde?
<clears throat> Ya ilk yaşadığımda gerçekten Denizli'de çok üzülmüştüm. Yani bunu bir takımın başına nasıl gelebilir? İşte yüzyılda bir gelir belki diye.
Diye düşünürken.
O düşünce, o psikolojideydik. Ondan sonra Kadıköy'de kaybettik biz şampiyonluğu. Daha dramatik bir şekilde kaybettik. O daha yıpratıcı oldu. Sonra Galatasaray'a son maç içeride kazanamadığımız için süper finalde şampiyonluk gitmişti. Üçü de gerçekten çok ağır maçlardı. Yani ben tabii 5 tane şampiyonluk yaşadım ama bu 3 tanesi bizde ağır hasarlar bıraktı. Çok üzüldük. Çok Ciddi emek verdiğimiz sezonlarda son maça kadar getirip kaybetmek. Özellikle Denizli maçı belki bir tık daha şey yaptı bizi çünkü
İlk olduğu için.
ilk olduğu için yani bir de 3'te 3 yapacaktık onu kazansaydık.
Evet.
İki şampiyonluğumuz vardı, 3'te 3 olacaktı. O bizi çok hırpalamıştı, yaralamıştı ama çabuk toparlandık.
ChatGPT'ye sizi sordum. Sizce futbolcu olarak sizi nasıl tarif etti?
<laughs>
İstikrarlı. Katılır mısınız? Sade.
Katılırım.
Görev adamlığı. Ve şöyle bir şey var. Bir de cümle kurdu çok güzel. Büyük yıldızların arkasında çarkı döndüren, sessiz ama vazgeçmeyen görev adamı. Sevdiniz mi ChatGPT'nin cevabı?
Yani doğru tanımlamış. Çok kullandığım bir uygulama değil ama bundan sonra daha sık, sık girebilirim. <laughs> Doğru tanımlama yapmış. Yani şöyle söyleyeyim, yani 12 sene Fenerbahçe'de oynamak sadece yetenek ya da sahaya koyduklarınızla alakalı bir şey değil. Burada saha dışı karakter, ortaya koyduğunuz duruş, tavır, kulübe sahiplenme, bunlar çok değerli şeyler. Ben bunların da artısıyla kulüpte uzun süre görev aldığımı düşünüyorum. Yoksa çok ne yetenekli oyuncularla ben oynadım. 6 ay kaldılar, bir sene kaldılar, gittiler. Yetenek getiriyor bir yere ama orada durmanızı sağlayan şey karakteriniz oluyor.
%100 hocam, haklısınız. Şimdi fotoğraflarımız var. Son 5 dakikamıza da girdik.
Öyle mi?
İlk fotoğrafa gitmeden önce şöyle benim de bir anım var. Bu fotoğraflar geçmişe götürmek için. Ben de genç bir muhabirim. Aslında girişte söyleyecektim bunu. 2003 yılında siz de İstanbulspor'dan ayrılıp Fenerbahçe imzayı atmış olduğunuzda ben peşinizden İstanbulspor tesislerine kadar gelmiş.
Evet.
Tek başıma. Bu ilk fotoğraf bu değil arkadaşlar. İstanbulspor fotoğrafı olması lazımdı Selçuk Hoca'nın İstanbulspor'da. Evet. Yanınıza gitmiştim ve arkanızdan gelip tek başıma hocam, Ozan hocam değil tabii, Selçuk, Selçuk bir röportaj yapalım diye. Ya dedin kardeşim şimdi daha yeni Fenerbahçe transfer olduk, izin almadan röportaj vermeyelim diye ama sana sözüm olsun demiştiniz. 22 sene sonra <laughs> sözünüzü tuttuğunuz için çok teşekkür ediyorum. Biraz zaman aldı ama geç olsun güç olmasın. Çok teşekkürler.
Yani ben sözümü tutarım.
Biz Armi sahillerinde insanıyız aslında Mersin Silifke.
Evet doğru, oradan da şeyimiz var. Dediğim gibi ben sözümü tutarım. 20 yıl, 2 yıl, <laughs> 30 yıl neyse.
Hocam evet çok güzel bir yer.
Güzel bir anıymış.
Hiç unutmam ben.
Evet.
Gerçekten de unutmadığım için zaten burada aktardım.
Evet.
İstanbulspor'da oynuyorsunuz ve ayrıldığınız günü düşünün. Selçuk Şahin'e bir tavsiye verseniz, Fenerbahçe'ye giden Selçuk Şahin'e ne derdiniz?
Ya şimdi o dönem, yani şu anki kafa yapısıyla konuşuyorum tabii. Çok böyle oyunun <clears throat> futbolda sadece saha değil, saha dışında da ya da sahaya hazırlanırken kendimi geliştirebilecek yardımlar almayı isterdim açıkçası. Yani bu işte hem mental diyebilirsiniz, hem fiziksel diyebilirsiniz. Yani böyle yanımda destek alabilecek birkaç kişi götürmek isterdim. Çünkü o çok genç bir yaş ve Fenerbahçe gibi bir kulübe gidiyorsunuz.
Evet.
O anlamda destek alabilmeniz gereken noktalar olabilir. O baskıyı kaldırabilecek noktalar olabilir. Ben yapı gereği aslında kaldırabilen sakin bir tipim.
Evet.
Ama yine de bu tarz desteklerle oraya gitmek isterdim açıkçası.
Sıradaki fotoğrafa bakalım. Tarihimizin en önemli milli takımlarından birisi aslında 2003 Konfederasyon Kupası'nda biz bu kadronun sizin de dahlinizle, Tuncay Şanlı'nın da olmasıyla, genç oyuncuların katılımıyla beraber daha nice Dünya Kupası göreceğini düşünüyorduk. Göremedik. Siz de büyük turnuva göremediniz. Hiç tahmin ediyor muydunuz böyle olacağını?
Evet. Edemiyor, yani etme şansımız yok çünkü çok ses getirdiğimiz bir turnuvaydı. Yani zaten 2002'de Dünya Kupası üçüncülüğü.
Evet.
Sonra biz bu 2003 Konfederasyon burada çok ciddi başarı elde ettik.
Elde.
Güzel sinyaller vermiştik gelecek adına ama çok tahmin ettiğimiz şekilde olmadı. Bundan sonra 2006 Dünya Kupası için İsviçre ile oynadığımız bir final maçı var.
Olmadı. Evet.
Orada direkten döndük. Yani 2-0'ın rövanşı 4-2. Şu anki kurallarla penaltılara uzuyor ama o zamanki kurallarla deplasman kuralı elendik.
Evet. Elendik.
Maç sonu olaylar falan. O belki bizi biraz yıpratan bir süreç oldu ama oraya kadar giden süreçte çok iyi bir milli takımımız vardı. Burada dediğiniz gibi 2-3 genç arkadaşımızla takviyeyle gitmiştik Fransa'ya ve orada da çok başarılı olmuştuk. İnşallah bu İspanya maçı, yani şu anki güncel milli takım çok daha iyisini yapabilecek kalitede bence.
Umuyoruz. Bir fotoğraf daha var. Ben askerdeydim. Aa, bu değil. Bundan sonra bir Selçuk pankartı vardı ya, ona gelelim. O şimdi gelir sırada, onu konuşalım. Tribünlerde Selçuk pankartı açılmıştı.
Evet.
Zaragoza maçından sonra. Sizin Fenerbahçe tribünleriyle fırtınalı bir ilişkiniz vardı.
Zaragoza maçı.
Aşk nefret ilişkisi gibi. <laughs> En çok ne zaman üzdüler sizi, en çok ne zaman sevindirdiler? Hatta başka pankartlar da var. İmparator Selçuk, Oğuz Çetin benzetmesi de var.
İmparator Selçuk Şahin, evet, İmparator. Doğru, doğru. Şimdi evet Zaragoza maçı sonrası içeride oynadığımız, evet çok kısa geçeyim.
Kısaca rica edeceğim.
İçeride oynadığımız maçtı. Çok üzülmüştüm çünkü Zaragoza maçı ben sonradan tabii istatistikleri takip ediyoruz.
Evet.
Baktığımızda 100 pasın 96'sı isabetli gitmiş, 4 tane pas yanlış gitmiş. Neyse o süre işte öyle bir şey yaşamıştık ama sonra gönlümü almışlardı. Dediğiniz gibi fırtınalı bir bağımız vardı taraftarla ama son 4-5 senede dediğiniz pankartla İmparator Selçuk Şahin pankartıyla aramız ısındı. Hepimiz ölelim, Selçuk Şahin ölsün.
Hakkınızı verdiler değil mi?
Çok çok duymaya başladık bunu statlarda. Hakkımızı verdiler. Ben onları çok seviyorum. Mutlaka tatsız anlarımız oldu, olmuştur ama bende yerleri çok farklı.
Biraz daha aktaralım bir Instagram hesabınızdan aldığımız bir son fotoğrafla, tabii süremizin de sonuna geldiğimiz için bir Tunceli tabelası önünde sizi görüyoruz.
Hı hı. Evet.
En çok neyini özlüyorsunuz Tunceli'nin?
Munzur suyunu.
Evet, oradan da fotoğraflarınız vardı.
Evet, Munzur Türkiye'nin en güzel suyu. Yani içme anlamında da. İstanbul'da da bulduğum yerde alıyorum zaten. Çok oranın suyu ve oranın doğası çok güzel. Eşimle gitmiştim evlendiğimiz zaman o fotoğraf. Çok güzel bir yer.
Fırsat buldukça da gidiyorum. Ailem zaten yazın orada, kışın Mersin'deler.
Evet, <laughs> bir gün Mersin'de de görüşürüz.
Sizi de evet, sizle de orada görüşürüz inşallah bir gün.
Selçuk Hocam çok teşekkürler yayına katkıda bulunduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Maalesef bugün de spor seansının sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.